Görüntülerde Setur Fenerbahçe Marina'yı görüyorsunuz. Tornistan bir şekilde, geri geri bir şekilde tekneyi kullanan benim yerime yanaşmaya çalışacağım. Bu bölümde size ileri yanaşma tekniklerinden özellikle bir tanesi birçok denizci tarafından bilinmediğini fark ediyorum. Nedir bu diyeceksiniz? Pervane çekmesi. İngilizler buna prop walk diyor. Yani pervane yürümesi adını veriyorlar. Gerçekten tornistan manevrasına başlamadan önce bizim pervanemiz istemediğimiz halde pervane etkisinden dolayı tekne bir tarafa doğru yürüme yapar, çekme yapar. İşte gelin bugün bu konuyu size anlatmak istiyorum. Beraber inceleyelim.
Merhabalar. Bugün Onur Tok'un Tok Sailing'in teknesiyle beraberiz. Teşekkür ediyorum kendisine. Şu anda J122'nin, değil mi Onur? J122 bu.
Evet, J122.
J122'nin üstündeyiz. Amerikan bir markası J-Boat. Güzel bir yarış teknesi, performans tekneler yapar. Fakat bu tekne nerede üretilmiş abi?
Fransa'da.
Fransa'da üretilmiş. Kalite farkı olduğunu düşünmüyorum. Sadece herhalde Avrupa pazarına girmek için burada üretmişler tekneyi. Bu Onur'un yarış teknesi. Linea Rosso sponsorluğunda yarışıyor. Hatta geçen gün Boğaz'da abi birinci oldunuz. Tebrik ederim. Ne yarışıydı sen daha iyi bilirsin benden.
Teşekkür ederiz. Eker'in sponsorluğunda düzenlenen Olimpos Regatta. Normalde buradan Trilye'ye gidiliyor o yarışta. Ama bu sene Covid dolayısıyla Boğaz'da yaptılar yarışı. Güzel bir yarış oldu.
IRC 1'de birinci oldunuz değil mi?
Evet.
Vallahi tebrik ederim Onur. Yelkencini konuşturdun gene. Geldin İzmir'den İstanbul'da derece elde ettin. Çok bu arada tekne İstanbul'da. Biz de şu anda Kalamış Marina'dayız. Kalamış Marina'da tekneyi boş bulduk. <laughs> Onur Tok sağ olsun destek verdi. Bugün size ileri yanaşma tekniklerini anlatmaya çalışacağız ve birçok tekne sahibinin bilmediği bir konudan bahsedeceğim. Pervane çekmesi. Birçok kişi bunu bilmiyor ama bir şekilde tekneyi yanaştırıyorlar.
Evet, burada yayını keselim ve ben size pervane çekmesinin ne olduğunu çok basit bir şekilde anlatmaya çalışayım. Pervane çekmesini bir cümleyle açıklamam istenirse, motor kuvvetiyle yürütülen bir tekne tornistan manevrası sırasında teknenin kıçının sizin kontrolünüzün dışında yer değiştirmesidir. Yani tekrar hızlıca söyleyeyim, Siz ileri yolda gidiyorsunuz. Tornistan hareket yapacaksınız. Teknenizi, vitesini geriye taktınız ve artık geri gelmek, yani tornistan gelmek istiyorsunuz. İşte bu sırada teknenin kıçının sancağa veya iskeleye sizin isteğinizin dışında, şu an görüntülerde gözüküyor aslında, birazdan daha net açıklayacağım bunu. Sizin isteğinizin dışında bir tarafa doğru pervanenin yürümesine, yani yabancıların tabirini söylüyorum, yürüme diyorlar onlar. Gerçekten de teknenin kıçının sancak veya iskeleye motor tipine göre yer değiştirmesine, manevrasında yer değiştirmesine pervane çekmesi denir. Pervane çekmesinden kurtuluşumuz yoktur. Olmak zorundadır ama önüne geçebiliriz veya onu bilerek daha rahat manevra yapabiliriz. Size pervane çekmesini drone görüntüleri anlatacağım ama grafiklerle çok kısa anlatmak istiyorum şimdi. İleri yolda giderken şu an görünen teknenin pervanesi saat yönünün tersine dönüyor. Bu Volvo makineye örnek gösterebilirim bu grafikten. Şimdi siz buna tornistan verdiğinizde pervane artık saat yönüne dönmeye başlayacak. Şu an şekilde grafikte gözüktüğü gibi. Ve tornistan manevrasında saat yönüne doğru dönen pervane üzerinde denizdeki suyu, yani üzerinde bulunan suyu diğer tarafa doğru, bakın beyaz çizgilerle görüyorsunuz, fırlatacaktır. Dolayısıyla bu etki sonucunda da tekne suyu fırlattığı yönün tersine doğru kayacaktır. Bakın burada nasıl sancak tarafa doğru kaydığı gözüküyor. Şimdi yayınımıza devam edelim. Ara ara gene bazı bölümleri keseceğim ve bilgi vermeye devam edeceğim.
Bakın burada bir hormonlu dümenimiz var. Hiç bu kadar büyük dümen gördünüz mü? <laughs> Yani çok nadir görürsünüz. Bu tekne tabii ki bir yarış teknesi ve kullanıcının dümene, daha doğrusu suyun altındaki dümenin yelpazesine, palasına en küçük hareketi iletmesi için, yani burada yaptığınız en küçük hareketi orada küçük iletmesi için böyle yarış teknelerinde hassas olan büyük dümenler kullanılır. Şöyle baktığınızda dümen <laughs> zaten benden büyük belki de, bilmiyorum ama çok büyük. Genelde <laughs> bulunmaz böyle tekne, yarış teknelerinde vardır. Ama sistem aynı, mantık aynı. Siz o teknede yanaşsanız aynı dümeni kullanacaksınız. Bunda da aynı şeyi kullanacaksınız. Bir şey fark etmeyecek. Bugün size ileri yanaşma teknikleriyle esas ve esas pervane çekmesini anlatacağım. Pervane çekmesi nedir diyeceksiniz. Birçok tekne sahibi bilmez ama pervane çekmesi, siz ileri giderken hani geri gelmeye, yani tornistana başlıyorsunuz ya, o sırada tekne ne yapıyor? Belli bir hızda giderken kendisini durduruyor. Sonra geri geri gelmeye başlıyor ya. Yani şu anda yaptığım hareket, şu anda geri geri yol almaya çalışıyorum. O sırada tekne Suyla mücadele ediyor, duruyor, yavaşlıyor ve ters yönde harekete başlıyor. Ve tekne hemen hareket edemediği için arabada ne olacak? Takarsın geri vitese, <laughs> olduğu yere duruyor zaten, geri geri gelirsin. Teknede öyle değil. Suyu olduğun yere dövüyorsun ve pervane döndüğü tarafın tersine doğru suyu ittiriyor. O yüzden de siz geri verdiğinizde, yani tornistan vitese verdiğinizde tekneler devam direkt geri geri gitmezler. Önce belli bir açıyla 10 derece, 20 derece dönerler. Ondan sonra da teknenin kıçı yolunu bulur. Yolunu aldıktan sonra bir daha dönmez. Onur, bu tekne sancağa doğru çekiyor yaptığımız testlerde. Motorun Volvo mu?
Volvo, evet.
Bu
Volvo D2
75 mi var, 55 mi var?
55 beygir diye biliyorum.
55 beygir. Yani D2 55. Çünkü Volvo'lar genelde, siz de şahit olacaksınız kullandığınızda, çok fazla ileri geri manevrası sırasında, yani siz tornistan yaptığınızda, pervanenin yönünü değiştirdiğinizde sancağa doğru çeker. Yani bu tarafa doğru geri verdiğinizde çeker. Yanmar motorlar ise, hep bunları şahit olacaksınız. Yanmar motorlar ise iskeleye doğru çeker. Yani bunun ne önemi var? Siz diyelim dar bir yerdesiniz. Böyle verdiniz, marinaya gireceksiniz. Mesela şu an bakın tornistan veriyorum. Bakın verdim. Tekne şu anda kendi kendine hafif sancağa doğru çekti. Ondan sonra da yolunu aldı. Siz dar bir yere girerken bu çekmeden sizi çok fazla etkileyecek. Niye etkileyecek? Çünkü siz yönünüzü tam gireceğiniz yere vereceksiniz. Fakat tekne gitmeyecek. İlk anda bir sancağa bir iskeleye gidecek. Siz de panik olacaksınız. O sırada dümenle oynayacaksınız. Dümen de işe yaramayacak. Çünkü pervane çekmesi sırasında, bu mücadele sırasında dümen çalışmaz. Siz daima dümeni düz tutmanız gerekiyor. Yani bakın dümenin burada Onur çok güzel koymuşsun. Bu orta noktası galiba, değil mi?
Evet.
Bakayım en son Levent abimizin <laughs> teknesinde bu kaçıktı. Dümen ayarında. Bakayım sende de mi kaçık? Bütün yarışlarda kaçık oluyormuş meğer. <laughs> Sende de kaçıkmış bakalım. Evet, yok şu anda galiba kaçık değil. Yani şu an ortasıysa evet, fena değil, kaçık değil. Kaçık değil, tekne dümdüz gidebiliyor. Yani siz dar yere gireceğiniz zaman pervane çekmesi de sizi zorlayacağı için çok zorlanacaksınız. O yüzden pervane çekmesini böyle sakin bir havada deneyin. Siz ne kadar hızlıysanız ve ileri yolda ve geri geleceksiniz, pervane daha çok çeker. Ne kadar daha fazla gaz verirseniz daha fazla çeker. Yani teknenin istemeden siz tek kıçı ya sancağa, motoruna göre demiştim, ve iskeleye doğru bir 10 derece, 20 derece, bazen hızlı 30 derece döner. Bunu bilmeniz gerekir. Peki Bu pervane çekmesi, drone ile çekim yapacağız birazdan umarım ve size bunu göstermeye çalışacağız. Diyelim marinadayız, dar bir yerimize gireceğiz. Marinada dar bir yere girecekseniz kesinlikle en geniş yerden dönüş yapın. En dar yere girip, iki tekne arasına girip veya dar bir pontonların arasına girip manevra yapmayın. Gerek yok. Panik olursunuz. Geniş yerden geri yolu alın, geri geri gelin. Şu an çıkıyorum buradan. Gerçi burası genişti zaten ama size biraz daha dar yerlere sokalım. Dar yerlere göstereyim size. Ve tekne yolu almadan gereksiz yere dümen hareketi yapmayın. Ve dümeni daima ortada tutun. Yani merkezde tutun. Çünkü siz dümeni unutuyorsunuz. Gazı unutuyorsunuz. Panik yapıyorsunuz. Ondan sonra başlıyor tekne fıldır fıldır bir yerlere dönmeye. Bunu yapmanıza gerek yok. Dümeni daima sabit tutun. Dümeni sabit tuttuğunuzda zaten hiçbir şekilde aklınız da karışmaz, kafanız da karışmaz. Tornistanı verirsiniz ve tornistan şekilde geriye doğru gidersiniz. Evet, pervane çekmesini drone ile daha iyi anlayacaksınız büyük olasılıkla. Şu anda size bunu anlatamıyorum. Evet, dar bir yere giriyorum bakalım. İki teknenin arasına dar bir sokağa giriyorum. Sokağa girelim Onur Tok. Bugün rüzgar esiyor. Onur Tok kaç esiyordur bugün? Kaç esiyor abi?
15 gibi.
15.
Evet.
Havayı koklayan Onur. Hava konusunda
Önünde elektronikler var, bakabilirsin. Önünde bak yukarıda.
önünde rüzgar gülü.
Açık mı onlar?
Babacım elektroniği açmamışız ki. <laughs> Elektronik kapalı, şu an göremiyoruz.
Açarız birazdan.
Doğru, teknemizde rüzgar göstergesi var değil mi? Hala sana kaç esiyor diyorum. Gerçekten de bu bir şey. J-Bot'a Tok Sailing'e hakaret Onur bu. Teknemizde rüzgar gülü var. Açmıyoruz marinanın içinde. Ondan sonra da şey yapıyoruz. Evet, dar sokağa girdik. Sokak diyorum buraya. İki tekne arası, pontonlar arası. Gözüküyor mu tekneler bilmiyorum. Evet, giren çıkanlar var. Mesela burada sokağa girdim ama ileri yönlü girdim. Eğer şuraya bağlanacaksam veya şurada bir yere bağlanacaksam yanımda ileri gelmem iyi bir şey değildi. Benim geri geri gelmem gerekirdi. Daha garanti olur sizin için. Önce geri geri gelin. Teknenizde hızı kazanın. Dümeninizi sağlam tutun ve geri geri gelin. Evet, şu anda ne yaptım? Onur Tok, geri gelelim mi artık yavaş yavaş?
Gelelim.
Bu tekne nereye çekiyordu? Sancağa çekiyordu değil mi?
Evet.
Bakalım, deneyelim bakalım. Biraz daha çekelim, çekecek mi çekmeyecek mi görelim. Evet, veriyorum tornistanı. Veriyorum. Veriyorum. Evet. Arkamız böyleydi. Evet, gördüğünüz gibi tekne ne yapıyor? Fark ettiniz mi? Tekne şu anda sancağa çekti ve yandaki teknenin üzerine gitmeye başladı. Gördünüz mü? Şu anda toparladım ve çıktım. Yani az da olsa şu anda pervanemiz çekti. Sancağa doğru çekti. Eğer daha hızlı olsaydım daha çok çekecekti. Daha çok gaz verseydim daha çok çekecekti. İşte siz bu çekmeyi bilmiyorsanız o zaman panik oluyorsunuz. Dümenle devreye sokmaya çalışıyorsunuz. O sırada dümen de çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Çünkü zaten tekne mücadele ediyor suyla, gitmeye çalışıyor. O yüzden pervane çekmesi bu. Bir de ikinci tüyo size, geri geri giderken, tornistan giderken bu dümeni Çok sıkı tutun. Dümeni sıkı tutmazsanız kaçar, vurur. Hemen kaçar. Burada bir örnek yapmayayım. İki tarafında dolu. Birazdan denerim, gösteririm size. Dümeni sıkı tutmanız gerekiyor geri giderken. Evet, anlatacaklarım aslında bu kadar. Daima geniş yerden dönün. Pervane çekmesine dikkat edin. Rüzgarın yönüne bakın. Yanaşacağınız yerde rüzgar üstü tarafa yakın kalmaya çalışacaksınız. Ki sizi rüzgar altına doğru atar çünkü. Onur, değil mi? Başka ekleyeceğim bir konu var mı?
Evet, şimdilik yok. Dümeni dediğin gibi çok sıkı tutmak lazım. Bazen dümeni kaçırıyorlar. Kaçırdıktan sonra da tutmaya çalışırken o zaman da <laughs> parmaklar çok kötü <laughs> hasar alabiliyor.
Oo, doğru.
<laughs> Kaçırdıktan sonra tutmaya çalışırsan.
Doğru. Başka abi? Bakayım bak nasıl kaçıyor. Hop. Hatta kaçırmak istemedim, tuttum yani. Ucundan da tuttum. Bırakıyorum. Aman abi yani kaçmasın. Ya bıraktığım anda gidiyor <laughs> gördüğünüz gibi. Bu dümenin şeklinden dolayı, daha doğrusu aşağı palanın şeklinden dolayı, momentten dolayı palaya giren su çeviriyor. Hop. İyi bir şey değil. O yüzden Tornistan'da dümeni sağlam tutacaksınız. Pervane çekmesine yenilmeyeceksiniz. Tekne ileri yoldan geriye gittiği anda geçen saniyede sabırsız olmayacaksınız. O yüzden dar yerlere girmeyin. Dar sokaklara diyorum. Dar sokaklara girip de kendini sıkıştırmayın. Zaten rüzgar esiyor. Siz o sürede saniye kaybediyorsunuz. Pervane çekiyor, ileri geliyor, geri geliyor. Bir de orada sıkışıyorsunuz. Bir de rüzgar basıyor, kalıyorsunuz. O yüzden daima daima en geniş yerden. Ben bir keresinde daha önce anlattım bilmiyorum. Çeşme Marina'da 42 knot rüzgar esiyordu. Sakız Boğazı'nda 35 esiyordu. Marina'da 42 esiyordu. Sizin İzmir bir garip abi. <laughs> Yani sizin Çeşme Marina çok esiyor. <laughs> Ya olamaz böyle bir şey. O dağdan mı geliyor? Sen daha iyi biliyorsun İzmir tarafını. Orada çok yarıştın. Çok fazla bulundun. Her neyse. Abi 42 esiyor. İstanbulluyum ben. Böyle rüzgar <laughs> görmemişiz zaten. Altında aslında 46 vardı. Baba marinaya gireceğim. Beni en dipte, o eskiden Lemon Sailing vardı ya en dipte restoranların önünde.
Evet.
Oraya girmem gerekiyor. Zaten daracık bir yere gireceğim. Dediler ki oraya gireceksin. Ya dedim baba gireceğim de havaya baksana sen. Ben orada manevra <laughs> yapamam. Ne yaptım abi? En marinanın dışından, kapısından geniş yerden 5-6 ponton geçerek geri geri geldim. Ve yağ gibi hiç manevra yapmadan, çünkü şansım yok. Bir kere ileri geri versem zaten benim kafamı rüzgar alıp atacak beni. Poyraz çünkü marinanın içine doğru geliyor denizden. Sen daha iyi biliyorsun abi, karaya doğru esiyor.
Evet.
O yüzden utanmayın, çekinmeyin. En geniş yerden tornistan hızınızı alın, öyle gelin. Onur Tok, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Senin teknen de güzelmiş. Dümen de çok sevdim. Kocaman dümen. Ekleyeceğim bir şey var mı baba?
Şimdilik bu kadar. Birazdan Yelken basacağız.
Birazdan yelken basacağız. Onu başka bir yayında yaparız. Bugün çünkü ileri yanaşma teknikleri yani anlatacağız. Ki drone'la da bazı çekimler yapmaya çalışacağız.
Şimdi pervane çekmesini rahat anlamanız için gelin drone'la beraber bakalım. Evet, marinadan çıktım, iskelelerin arasından çıktım. Şu an turuncu görünen yerde tornistan veriyorum. Bakın zaten motorun devrinin arttığından dolayı motorun suyu da arttı. Tekne gitti, gitti, yavaşladı, durdu ve şu anda geri geri gelmeye başladı. Fakat gördüğünüz gibi çıktığı doğrultuda gelemedi. Yani şu anda yandaki teknenin üzerine gidiyor. A noktasından çıkmıştı. Şu anda B noktasına gidiyor. Yani ben şu anda çıktığım gibi gelemiyorum. Bu tamamen pervanenin bana yaptığı etkiden dolayı. Hiçbir şekilde dümenle oynamadım. Zaten dümenle de oynasam bunu düzeltemezdim. Gelin ikinci bir şey izleyelim. Volvo motor var demiştim. Şu anda Tornistan'da saat yönüne dönecek benim makinam. Gene pontonun arasından çıktım. Tornistan'ımı verdim. Şu anda tekne yavaşlıyor. Yavaşladı, durdu ve pervane etkisine girdi. Ve şu anda geri geri gelmeye başladı. Ve dediğim gibi tekrardan görelim. A noktasından çıkmıştı. Şu anda B noktasına gidiyor. A noktasından B noktasına aradaki farkı görüyorsunuz. Ciddi bir fark var. Benim pervanem ben hiç istemeden de olsa, bunu kasıtlı yapmıyorum, istemeden oluyor bu. Tamamen pervane yürüyor suyun içindeyken attığı sudan dolayı ve çekme yapıyor. İşte bu pervane çekmesini bildiğinizde bunu kullanarak da çok rahat yerinize yanaşabilirsiniz. Çünkü pervane çekmesi bir teknede değişmez, daima olacaktır. En son olarak da pervane çekmesi hakkında bazı ipuçları vereyim. Devir yükseldikçe pervane çekmesi, yani pervane yürümesi artar. Bunu unutmayın. Ne kadar fazla devir o kadar fazla çekme yapar. Şaftlı pervaneler daha çok çekme yaparlar. Çünkü şaftlı pervaneler suya açılı girerler. Suya açılı girdikleri için daha fazla türbülans oluşmasına sebep olurlar. Sail drive pervaneler suya paralel dururlar. Suya paralel durdukları için üzerlerinde daha az bir türbülans oluşur. O yüzden sail drive pervaneler nispeten, hatta çok daha az olacak şekilde pervane çekmesine maruz kalırlar. Katlanır pervaneler daha az pervane çektirirler.
Pervanedeki kanat sayısı arttıkça pervane çekmesinin etkisi artar. Yani iki kanatlı pervane 3 kanatlı pervaneden daha az çekme yapacaktır. 4 kanatlı pervane ise 3 kanatlıdan daha fazla çekme yapacaktır. Çift motorlu teknelerde daha önce belki anlatmadım ama motorlar ters çalışır. Yani sancak motor saat yönüne dönüyorsa iskele motor saat yönünün tersine dönecektir. Ve pervanelerin üzerlerinde LH ve RH değerleri vardır. Yani biri İngilizce right-handed, diğeri left-handed. Yani sola devirli, sağ devirli olarak algılanır ve dolayısıyla çift motorlu teknelerde pervane çekmesini bu yüzden hissedemezsiniz. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Gelecek bölümlerde Azure 46 ile yaptığım deniz testini ve Sirena 64 ile yaptığım deniz testini yayınlayacağım. Tekrardan sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.